Bugün size bahsetmek istediğim konu kadın sağlığında düzenli kontrollerin önemi. Sağlığımız bozulmadan biz bunu nasıl koruruz? Şimdi peki kadın hastalıkları ile ilgili kontrollerden bahsetmeden önce birkaç terimden bahsedeceğim size. Şimdi jinekoloji diye hep böyle polikliniklerde de yazılır. Bu nedir bu jinekoloji? Kadın sağlığı ve hastalıklarını inceleyen bilim dalına biz jinekoloji diyoruz. Bizler de jinekolog oluyoruz tabii ki. Uzman doktorlar olarak bu işlemi, muayeneleri yapan hekimler olarak. Jinekologların en önemli görevi toplumda aslında kadın sağlığını korumak. Yani az önce girişte de söylediğim gibi sadece hastalıkları değil, sağlıklı hayatımıza devam edebilmemiz için ne yapmamız gerek? Sadece hastalıkları tedavi etmek değil, dediğim gibi mevcut sağlığımızı da koruyabilmek için gerekli önlemleri almalı, testleri yapmalı ve önerilerde bulunmalıyız biz. Simir testinin önemini özellikle üstünde durmak istiyorum. Çünkü dünyada taraması yapılabilen ve neredeyse %99.9'la doğruluk sonucu verebilecek testlerden bir tanesi.
Aslında en önemli kısım şiddet. Şiddeti de türlerine biz ayırıyoruz. 4 farklı şekilde şiddeti görüyoruz. En bilineni fiziksel şiddettir. İkincisi psikolojik şiddet, ekonomik şiddet ve psikolojik şiddet, ekonomik şiddet ve cinsel şiddetten oluşmaktadır. Fiziksel şiddeti hepimiz maalesef ki biliyoruz. Bunları karşı tarafa kusur atfetmek adına öne süreriz. Kadınlarımızın bu konuda çekinmeleri lütfen olmasın. Hepimiz yaşayabiliriz bu durumu. Çekinmeden hangi yollara başvurabileceğimiz, şiddeti görüyorsak nerelere gidebiliriz, bizlere kimler yardım ediyor? Benim burada amacım bunları anlatmak. Gördüyseniz Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlükleri ve Sosyal Hizmetler Merkezleri mevcuttur. Yine Cumhuriyet Başsavcılığına başvurabilirsiniz. Aile mahkemelerine başvurabileceksiniz. Şimdi sırada öz şefkat var. Biraz böyle karşılıklı gitmek istiyorum aktif olarak. Sizce öz şefkat ne demek? Böyle birkaç cümleyle alabilirsem birkaç kişiden benim için yeterli. Bu süreçte de terapilerde en çok atlanılan şeyin de şu olduğunu fark ediyorum. Tabii ki şu an kolaylıkla ifade edebiliyoruz kendimize şefkat göstermeyi ama hayat her zaman gerçekten dümdüz bir yolda değil, bazen engebeli de olabiliyor, düşebiliyoruz. Ama düştüğümüz zaman kendimize nasıl destek verebileceğiz bu noktada? O yüzden aslında birkaç böyle ipucu vermek için bugün aranızdayım. Ya da mesela eğer araba sürüyorsak ne yapıyoruz? Bir şekilde bir petrol istasyonu bulmaya çalışıyoruz.
Ve yapamıyorum. Yani benlik saygısı özellikle daha düşük olan bireylerde görebiliyoruz.
Gerçekten engelli bireylerin sorunlarına çözümüne yönelik çalışmalar yapıyoruz. Burada da en büyük destekçimiz tabii ki Mersin Büyükşehir Belediyesi. Onlarla birlikte Mersin'de yaşayan engelli arkadaşlarımızın hayatını daha kolaylaştırmak için elimizden gelen mücadeleyi veriyoruz. Bugün de 8 Mart Dünya Kadınlar Günü ile ilgili güzel bir etkinlik düzenledik. Ben öncelikle etkinliğimize katılan konuşmacı misafirlerimize çok teşekkür ediyorum.
8 Mart Dünya Kadınlar Günü kapsamında biz bugün çok özel bir etkinlik yaptık. Özel bireylerimizin özel bir etkinliğiydi. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nde özellikle bu özel bireylerimize bakım veren annelerimizin ihtiyacı olan beden ve ruh sağlığı atölyesinde birlikteydik. Biz kadınlar birlikte güçlüyüz mesajı verdik. Hep birlikte özel destek çemberini oluşturduk. Biz kadınlar birlikte el ele güçlü olduğumuzu, bu desteği, bu çemberi oluşturarak hem beden sağlığımız hem ruh sağlığımızı güçlendirmek, birlikte ayakta durabilmek, bütün güçlüklerin üstesinden gelebilmek için bu etkinliğimizi yaptık. Buradan bütün kadınlarımızın Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum.
Ruh ve beden sağlığı ayrılmaz bir bütündür. Özel gereksinimi olan bireylerin anneleri bizler için çok kıymetli. Hem özel gereksinimi olan bireylerin anneleri hem de engelli olan kadınlarımıza yönelik bir etkinlik gerçekleştirdik. Jinekoloğumuz bizlere rutin kontrollerin öneminden bahsetti. Kadın sağlığı hakkında bilgi verdi. Avukatımız kadın hakları ve engelli haklarına yönelik bilgiler verdi. Ben de bu zorlu süreçlerde kendimize nasıl destek olabileceğimizle ilgili öz şefkat çalışması yapmış oldum etkinliğimizde. Kadınlar olarak aslında birbirimizi desteklediğimiz sürece, birbirimizi yükselttiğimiz sürece çok daha güçlüyüz.
Benim için de çok kıymetli bir atölyeydi. Öncelikle Mersin Büyükşehir Belediyesi'ne ve Mersin Büyükşehir Belediyesi Engelsiz Yaşam Merkezi'ndeki görevli arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Bana değer verdikleri için bu kıymetli günde 8 Mart'ta kadınlarımızla bir arada olup onlara haklarını anlatmak, şiddete maruz kaldıklarında ya da etraflarında şiddete uğradıklarını düşündükleri biri olduğunda neler yapmaları gerektiğini ben aslında kısaca anlattım. Çok kıymetliydi benim için de. Biz kadınlar olarak birlikte güçlüyüz. Haklarımızı bildiğimiz sürece de, birbirimize destek olduğumuz sürece de bu böyle devam edecek.
Son dönemde biliyorsunuz sağlıkla ilgili çok büyük sorunlar yaşıyoruz. Özellikle pandemiden sonra ne kadar önemli olduğunu bir kere daha gördük. Biz işte o hastalanmadan daha işler en başındayken bulup tedavi edip süreci bitirmek istiyoruz. Özellikle işte rahim ağzı kanseriyle ilgili simir gibi ya da rahim ultrasonu gibi kontrollerin ne kadar önemli olduğundan bahsetmek istedim. Daha ciddi ödenekler ayrılabilir. Tüm kadınların Eşit erişimi için birçok test artık biliyorsunuz ücretsiz yapılmaya başlandı. İşte HPV taraması, simir vesaire. Bunlar daha çok duyurulabilir belki.
Gerçekten engelli bireyler dezavantajlı gruplar. Yani birçok alanda olduğu gibi sağlığa erişimde de ciddi sıkıntıları var. Biz de Mersin Kent Konseyi Engelliler Meclisi ve Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak bu sorunlara yönelik engelli kadınlarımızı 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nde böyle bir etkinlik düzenledik. Engelli kadınlarımız bu anlamda bu etkinlikle daha kolayca sorunlarının çözümüne erişecek bir yöntem sağlamaya çalıştık. Kadınlar hepimiz için çok özel, çok değerli. Annemiz, eşimiz, çocuğumuz, kızımız. Ben bütün kadınların Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum.
Böyle bir eğitimin her zaman verilmesini özellikle rica ediyoruz. Sadece Mersin genelinde değil, artı köylerimizde dahi böyle birer küçük de olsa, yarım saatlik bir eğitim de olsa kadınlarımızın aydınlatılmasını istiyoruz biz. Başkanımıza da buradan teşekkür ediyoruz. Tüm dünyanın emekçi kadınlar gününü kutluyoruz. Onları sevgiyle öpüyoruz.
Baba başkana teşekkürler ediyorum.
Eğitim güzel, önemli olan bizim bu çocukların zaten nasıl davranacağını, yükleri çok ağır. Zorlanıyoruz. Daha fazla eğitim olsa daha bizim için daha iyi olur.